Bugünkü videomuzda insanlarla daha iyi ilişkiler kurmanın yollarını inceleyeceğiz. İlişkiler hayatımızın her alanında önemli bir yer tutar. Ailemizde, arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla ve müşterilerimizle kurduğumuz ilişkiler, mutluluğumuz ve başarımız için kritik önem taşır. Peki, insanlarla nasıl daha iyi ilişkiler kurabiliriz? Bu videoda yardımcı olacak bazı ipuçlarını paylaşacağız. Ana bölüm bir. Aktif dinleme. Etkili iletişimin ilk kuralı aktif dinlemedir. Karşınızdaki kişiyi dikkatle dinleyin ve sadece kendi söyleyeceklerinizi düşünmeyin. Anlamaya çalışın ve empati gösterin. Karşınızdaki kişinin bakış açısını anlamaya çalışın ve duygularını saygıyla karşılayın. Göz teması kurun, beden dilinizi kullanın ve ara sıra başınızı sallayarak dinlediğinizi gösterin. Ana bölüm iki. İletişim becerilerinizi geliştirin. Düşüncelerinizi ve duygularınızı net ve açık bir şekilde ifade edin. Ne demek istediğinizi tam olarak açıklayın ve kafa karışıklığı yaratacak kelimelerden veya ifadelerden kaçının. Kısa ve öz cümleler kullanın ve mesajınızı doğrudan vermeye çalışın. Gerekirse örnekler verin ve somut bilgiler sunun. Ana bölüm üç. Pozitif olun ve ilgi gösterin. Karşınızdaki kişiyle sohbet ederken pozitif bir tutum sergileyin. Gülümseyin, olumlu kelimeler kullanın ve neşeli bir ses tonu kullanın. Karşınızdaki kişiye ilgi gösterin. Sorular sorun, beden dilinizi kullanın ve onu dinlediğinizi gösterin. Ortak noktalar bulmaya çalışın ve ortak ilgi alanlarınız hakkında konuşun. Ana bölüm dört. Saygılı olun ve empati gösterin. İnsanlarla daha iyi ilişkiler kurmak için aktif dinleme, iletişim becerilerinizi geliştirme, pozitif olma, ilgi gösterme, saygılı olma ve empati gösterme gibi konularda çaba göstermeniz önemlidir. Bu ipuçlarını takip ederek insanlarla daha derin ve anlamlı ilişkiler kurabilir ve hayatınızda mutluluğu ve başarıyı yakalayabilirsiniz.